Mihriban'ın Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kahvaltılara yakışacak hem de ana yemeklerinizin yanına yakışacak bir patates tarifi vereceğim. Aslında bu patates yemeğini bilmeyen yoktur. Bunun diğerlerinden farkı kabuklarıyla beraber pişmesidir. Hadi geçelim şimdi yapılış aşamasına. Patatesleri 5-10 dakika suyun içinde beklettim ve güzelce yıkadım. Yıkamış olduğum patatesleri elma dilimi şeklinde doğramaya başladım. Daha sonra 1 yemek kaşığı nişasta, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber ekleyip karıştırdım. Baharatlarını ve yağını güzelce patateslere yedirdikten sonra fırın tepsisine sırayla dizdim. 200 derecelik ısıda 45 dakika pişirmek üzere patatesleri fırına gönderiyorum. Evet, patateslerim çok güzel piştiler. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Patatesin tadını herkes biliyordur ama bir de bu şekilde kabuklarıyla deneyin. Sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere.